Ya Emre, yaptığın işin bak ya. Çabuk belediyeye yönel, çabuk.
Bugün bolluk, bereketlik ayı olan Muharrem ayının onuncu gününü yaşıyoruz. Yani güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Koronavirüs tedbirleri içerisinde şehrimizin belediye başkanımız, belediye başkanı Mehmet Sekmen'in yapmış olduğu bu organizeye katıldık. Güzel bir organizeydi. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Yapanlardan Allah razı olsun.
Tabii bir de pandemi gölgesi altındayız. Ancak e, gördüğüm kadarıyla tedbirler alınmış, sizce de alınmış mı?
Zaten tedbirler çerçevesi içerisinde olduğu için yani halkımız da kolaylıkla, rahatlıkla canı gönülden buraya gelebilir.
Ee, öncelikle Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun kaldım. Mehmet Bey'in e, gerçekten Erzurum'a gelmiş geleli vizyonu değişti Erzurum'un. Çok memnunuz. E, çok teşekkürler. Allah e, devletimize, milletimize ve İslam'a zeval vermesin.
Tabii Allah razı olsun cümlemize. Bolluk ve bereketin ayı Muharrem ayının bugün onuncu günündeyiz. Biz de burada geldik, aşuremizi aldık. Fakat biraz gönlümüz buruk tabii koronavirüsü tedbirlerinden dolayı. Ama tedbirler yapılıyor. Herkes mesafeli bir şekilde aşuresini alıyor. Biz de aldık, yedik. Hayırlısı olsun inşallah. Ne diyelim.